Gelelim bitkiler alemine. Hemen aslında en son söylenmesi gereken şeyi ilk söyleyeceğim. Çünkü dikkatimiz ona odaklansın. Aslında cümle olarak da yukarıya yazmış bulunmaktayız. Küçük bir grup dışında fotosentez yapabilen canlılardır diyoruz. Bu ne demek hocam? Dünyadaki bütün bitkiler fotosentez yapabilir mi sorusunun cevabı hayır, yapamaz olacak. Çünkü ben size diyeceğim ki tam parazit bitkiler var. Yazmayın siz arkadaşlar. Birazdan bu olacak zaten. Sadece dikkatinizi odaklayabilmek için söylüyorum. Tam parazit bitkiler var. Bunlar bir bitkinin üzerinde ona tutunurlar. Bunların kök sistemleri ya da klorofil gibi yapıları yok. Bitkinin arkadaşlar içine, üzerinde bulundukları bitkinin içine emeçleriyle dalarlar ve oradan su, mineral ve besin alırlar. Bu onları tam parazit bitki yapar. Şimdi mesela cin saçı, canavar otu, böyle bitkiler duyacaksınız. Demek ki bitkiler evet genel anlamda fotosentetik canlılardır. Bunda bir problem yok. Ancak bütün bitkiler fotosentez yapar mı? Hayır hocam, tam parazit bitkiler var. Tam parazit bitkiler fotosentez yapamaz diyeceksiniz. Bu cepte. Bitkiler genel anlamda kara canlılarıdır arkadaşlar. Okyanuslar gibi sucul ekosistemlerde yaşayan az sayıda bitki türü var. Kara canlısı olmak tabii ki bir takım adaptasyonlar gerektiriyor. Ne gibi adaptasyonlar hocam? Mesela artık su sıkıntısı var. Bir, su kaybını engelleyen adaptasyonlara ihtiyacımız var. İki, suyu bulmaya yönelik önemli adaptasyonlara ihtiyacımız var. Mesela toprağın derinliklerine kadar gidebilecek kazık kök sistemi geliştirmeniz lazım. Ya da var olan suyu kaçışını engelleyecek şekilde adapte olmanız lazım. Örneğin siz bir çöl bitkisiyseniz yapraklarınızın diken şeklinde çok dar, yüzey alanı çok küçük olması lazım. O zaman bence burada bilinmesi gereken en önemli şeyi söylüyorum. Yaşadığı ortama göre bitkide bazı adaptasyonlar gelişmiştir ve bence bunu küçük bir kağıda not al, hep masanda tut. Eğer bir bitki nemli bölge bitkisi ise yüzey alanı, yaprağının yüzey alanı geniş, kutikulası ince, stoma sayısı çoktur. Hocam ne diyorsun? Hiçbir şey anlamadım. Anlayamazsın çünkü bu bitkilerle alakalı ama okul kitabımızda stoma ve kutikula kelimeleri geçiyor. O zaman anlatayım. Kutikula apolar bir maddedir. Mumsu bir katman. Yapraklara yakından baktığınızda ya da meyvelere yakından baktığınızda üzerinde parlayan yapılar görürsünüz. Apolar yani su polar, bunun içerisinde su çözünemez. Yaprağın üzerinde bir katman oluştuğunu ve bu katmanın suya geçirgen olmadığını düşünün. O zaman bir bitki eğer kurak bölge bitkisi ise kutikulası kalın, nemli bölge bitkisi ise kutikulası incedir. Peki stoma dedin hocam. Stoma ne demek? Stoma delik demek. Yapraklarda arkadaşlar ve genç gövdelerde şöyle iki tane Birbirine dönük hücre, iç çeperleri kalın, dış çeperleri ince. Şöyle epidermis hücresini de çizeyim sizin için. Ne diyorsunuz hocam? Ya önemli değil arkadaşlar. Bakın bir şeyleri duyun, mantığını anlayın. Sonrasında zamanı gelince mekanizmasını öğrenirsiniz zaten. Merak etmeyin. İki tane hücre hayal edin. Bu hücre birbirine dönük. Bir araya gelince ortasında delik oluşuyor. Bu deliğin arkadaşlar Latince adı stomadır. Stoma delik demektir. Ve dolayısıyla bu delik arkadaşlar bitkinin gaz alışverişi ve terleme yapmasını sağlıyor. İşte bu terleme yapan yapıdan çok olursa bitki otomatik olarak su kaybediyor. O zaman siz kimde çok olmasını istersiniz? Kurak bölge bitkisinde mi? Nemli bölge bitkisinde mi? Hocam kurak bölgede zaten su sıkıntısı var. Niye stomayı çok yapayım? Heh, bak bu kadar. Demek ki stoma diye bir şey var. Açılıp kapanarak bitkinin gaz alışverişini yapmayı sağlıyor ve terlemeye yardımcı bir yapı. Dış ortamla gaz alışveriş yapın. Bakın bu mikroskobik gerçek görüntü. Bunlar stoma. O zaman ben neyi bilmem gerekiyormuş? Bir bitki kurak bölge bitkisi ise stoması azdır. Kutikulası kalındır. Yaprağı dardır. Çünkü su kaybını istemiyordur. İşte bu kadar. Peki birkaç tane daha örnek vermişiz şu güzel görselin yanına. Bakın aşağıda ve yukarıda farklı birkaç tane bitki var. Yukarıda fotosentez yapamayan bir parazit resmi var. Bu bakın dikkat edin, üzerinde bir bitkiyi sarmış böyle, ondan acayip derece faydalanmaya çalışıyor. Emeçleriyle tabii ki bunu görmüyorsunuz şu anda. Emeçleriyle o bitkiden su, mineral ve besin aldığını düşünün. Bu da aşağıdaki de arkadaşlar karayosunu, şu karayosunu. Şimdi birazdan bir kara tahta açacağım ve bitkileri sizin için sınıflandıracağım. Beklesin. Hocam adaptasyondan bahsettin. İşte kökleri çok derine inecek, su kaybından koruyan çeşitli adaptasyonlara sahip olacak dedin. Peki kutikuladan bahsettin, stomalardan bahsettin. Geldim bu kısma. Bitkiler temelde hücrelerinin dışında çeper yani hücre duvarı bulunan canlılar. Peki bu hücre duvarının kimyasal yapısı neymiş? Selülozmuş. Selüloz hücre duvarı, bitkiye mekanik destek sağlayan, hücreyi total düşünün, binlerce hücre. Siz bitkiyi suladığınızda ne oluyor? Bitki dik duruyor değil mi? İşte burada mekanik bir destek sayesinde. Halbuki ben eğer çeper olmasaydı ve sulasaydım bu bitki hücreleri parçalanacaktı. Peki hemen soru soralım. Protista'da buna engel olan organel kim?
Kontraktil koful, contraction, kasılmak, kasılarak suyu dışarı atıyordu. Hocam az önce söyledin. Dünyada tam parazit bitkiler ve yarı parazit bitkiler var. Hayır hocam az önce söylemedin. Az önce sadece tam parazit bitkilerden bahsettin. Evet haklısın. Neyden bahsettim? Tam parazit bitkiler fotosentez yapamaz dedim. O zaman yarı parazit ne? Yarı parazit de şu. Fotosentez yapıyor ama kökleri yok, su ve mineral alamıyor. Kimden alacak? Konakçıdan alacak. Süper. Bak şimdi. Dünyadaki bitkiler genellikle fotosentez yapan gruplardan oluşur. Arada tam parazit bitkiler ne fotosentez yapıyor ne de kök sistemine sahip su ve mineral alamıyor. E ne yapacak? Ölsün mü? Ölmesin hocam. Başka bir bitkinin üzerinde parazit olarak tutunup ondan suyu, minerali ve besini çekiyor. Yarı parazit ise şöyle. Diyor ki benim diyor klorofilim var. Sıkıntı yok. Ben fotosentez yapabiliyorum. Ama benim kök sistemim yok. Topraktan su ve mineral çekmekte zorlanıyorum. O zaman üzerinde bulunduğu canlıdan sadece su ve mineral alıyorsa yarı parazit, su, mineral, besin alıyorsa tam parazit. Bu kadar. Güzel. Bitkileri nasıl sınıflandırırız? Bilim insanları bitkileri sınıflandırmak için neyi kullanır? İletim demetlerinin varlığını. Tohum var mı yok mu? Varsa açık mı kapalı mı? Polen kesinlikle bitkinin türüne özgü olduğu için sınıflandırmada kullanılır. Kozalak ve çiçek yapısı. Her bitkide çiçek yoktur. Kozalak çiçek değildir. Çiçekli bitkiler meyve oluşturabilir. Hocam hadi gel bunu kara tahtada bize bir anlat. Ben gerçekten bitkiyi sınıflandırmak zorunda kalsam şu şekilde sınıflandırırım. bir. Damarsız, tohumsuz. iki. Damarlı, tohumsuz. üç. Damarlı, tohumlu. Sonra da bu tohumluyu kendi içerisinde ayırırdım. Açık tohumlu, kapalı tohumlu. Hatta kapalı tohumları da kendi içerisinde tek çenekli, çift çenekli diye ayırırdım. Şimdi ben size aslında burada bir yazılı sorusu verdim. Bitkiler neye göre sınıflandırılır? Siz diyeceksiniz ki iletim demetlerine göre sınıflandırılır hocam. Damar iletim demeti demektir. Damarı var mı yok mu? iki. Tohumsuz mu tohumlu mu? Tohumun yapısı nasıl? Ve sonra çiçekli mi çiçeksiz mi? Mesela kapalı tohumlularda çiçek ve meyve gibi yapılar görülür. Ama buralarda görülmez. Peki hocam açık tohumlu kim? İşte çam gibi, ardıç vesaire gibi kozalaklılar. Aa, az önce siz bir şey dediniz. Kozalak ve çiçek yapısına göre de sınıflandırma yapılıyordu. Demek ki kozalak çiçek değil. Bir bitkide çiçek varsa meyve de oluşturabiliyor hocam. O zaman meyve oluşturup oluşturmama da önemlidir. Bir de hocam polenden bahsettin. Bu kara bitkilerinde polenler işte havalarda uçuşurlar. İşte bir dişicik tepesine otururlar. Bunlar gözünüzde canlanmayabilir, sorun değil. Sonra bir döllenme meydana gelir ve buradan sonra işte tohum ve meyve oluşumları görülür. Damar kelimesi iletim demeti demektir. İleride ksilem, flem gibi kelimeler duyacaksınız. Mesela damarsız tohumsuz bitkilere kimi örnek verebilirim? Karayosunu, ciğer otlarını örnek verebilirim. Hocam damarlı tohumsuz bitkilere en önce eğrelti otunu örnek veririm. İşte kibrit otu yazıyorlar vesaire ama en çok eğrelti otu karşınıza çıkacak. Açık tohumlara çamı, ardıçı vesaire kozalaklara örnek verdim. Kapalı tohumlara baktığınız zaman mesela tek çeneklere lale gibi, zambak gibi bitkilere örnek veririm. Çift çeneklere gül gibi ya da birçok meyve ağacını örnek verebilirim. Şimdi böyle baktığınız zaman bitkileri aslında temelde üç kısımda incelemiş oluyoruz. Bazen öğrencim şunu sorabiliyor tabii. Hocam damarsız tohumlu olabilir mi? Olamaz. Çünkü damar yapısı kök, gövde, yaprak, damar sistemi tohumdan daha önce gelişmiş, daha önce oluşmuş olması lazım. Yani burada şöyle düşünmeniz lazım. İki olumsuz kelime, damarsız, tohumsuz. Sonra damar meydana gelmiş, damarlı tohumsuz. Sonra tohum da meydana gelmiş, damarlı tohumlu. Sonra bu tohum farklılıklar göstermişti, açık kapalı. Sonrasında da o kapalı tohumlar, işte çiçek oluşturanlar tek çenek ve çift çenek olarak ayrılmışlar arkadaşlar. Temelde bitkileri bu şekilde sınıflandırmak doğruya en yakın sınıflandırma oluyor. O zaman şimdi biraz daha bilinçli bir şekilde bakabiliriz. İletim demeti diye bir şey varmış. Su, mineral, organik besinlerin taşınmasından sorumlu özelleşmiş boru sistemleri, damar sistemleriymiş bunlar. Bazı bitkilerde bu damarlara rastlanmaz. O yüzden damarsız tohumsuz bitkiler olarak adlandırılır. Ama sıkıntı nerede? Bunların arkadaşlar uzun boylu olmasına imkan veren bir yapıdan mahrum kalmış oluyorlar. O yüzden karayosunları hep böyle çok minnacık minnacık böyle kayaların vesaire üzerindedir. Bunlardan böyle yüzlerce metre uzamasını bekleyemezsiniz. Çünkü iletim demeti yok. Suyu nasıl alacak oradan? Alamaz hocam. Ve daha fazla uzayabilen bitki ışığa ulaşmada damarsız bitkilerden daha avantajlıdır. Garibim öyle kenarda duracak, ışığa ulaşma imkanı da diğerleri gibi olmayacak. Ve topraktan aldığın su ve mineralleri diğer yerlere taşımada görev alıyor iletim demetleri. Sen bunlara sahip olmazsan da çok da büyümeyi beklemeyeceksin tabii ki. Hatta tersinden düşünelim. Bir de yapraklarda üretilen ürünleri de Fotosentez yapamayan yerlere göndermek durumunda iletim demetleri. E, karayosunlarında iletim demetleri bulunmadığı için bunu da doğru düzgün yapamayacak. Kibrit otları, eğrelti otları, açık tohumlu, kapalı tohumlu bitkilerde iletim demetleri var. Kibrit otu ve eğrelti otu neydi? Damarlı tohumsuzdu. Tohumlular da bak açık ve kapalı olmak üzere ikiye ayrılmıştı. O tablo biraz daha böyle burayı çalışırken size yardımcı olacak zaten, tamam mı? Amacım oydu onu anlatmakta. Tohumlara bakıyorsun, embriyoları olumsuz koşullara karşı koruyan özelleşmiş yapılardır bunlar. Kimde yok? Karayosununda, at kuyruğunda, kibrit otlarında, eğrelti otunda bulunmaz. Çünkü ben bunları nasıl sınıflandırmıştım az önce? Damarsız, tohumsuz, damarlı, tohumsuz. E tohumsuz diyorsun hocam, bunlarda tohum yok işte. Tohum varsa da ne yaptım? Açık tohumlu ve kapalı tohumlu olmak üzere temelde ikiye ayırdım. Geldim polenlere. Bitkilerde eşeyli üreme spermlerin yumurta hücrelerini döllemeleriyle gerçekleşir. Bu spermlerin kaynağı kimdir diye sorarlarsa polen denilen yapılardır diyeceksiniz. İleride bunların mekanizmasından eğer müfredatınızda kalırsa bahsederiz. Şu anda sanki biraz sallantıda gibi arkadaşlar ya da bayağı bir seyreltilmiş durumda. Peki kozalak çiçek değildir hocam. Bazı bitkilerde üreme hücreleri kozalaklarda ama birçok bitkide çiçeklerdedir dedik. Meyve tohumu saran ve onu koruyan yapıdır. Sadece kapalı tohumlarda bulunur ve kapalı tohumların yanına ne yazdım hatırlarsanız çiçek tire meyve yazdım. Yine oradan görsel hafızanızda arkadaşlar tutabilirsiniz. Peki meyve niye var? Neden var? Meyve bitkinin cazibesini arttırır arkadaşlar. Bir hayvan o bitkiyle ilgilendiği zaman, o bitkinin meyvesini yediğinde otomatik olarak onun çekirdeğini de yiyebilir, yutabilir. Dolayısıyla onu gider bir yere dışkılar. Sabit olan bitki o hayvan aracılığıyla yayılmış olur doğaya. Yani aslında meyve bitkinin cazibesini arttıran bir organik yapıdır. Evet. Burada da bitkilerden bahsettik. Şöyle hızlı bir tekrar yapayım sizin için. Bitkilerde en önemli şey kara hayatına uyum göstermek, su kaybını minimuma indirmek. Kurak bölge bitkisi ve nemli bölge bitkisi bitkilerini kıyaslayabilirsiniz. Kurak bölge bitkisinde yaprak ayası dar. Hatta bazı çöl bitkilerinde işte gövde silindir şeklinde ve yapraklar diken haline almış. Neden? Su kaybını azaltmak için. Ve hatta o silindirik gövdelerde su depolayan adaptasyonlar da var. Kaktüsü düşünün lütfen. Stomaları az ve kutikulası aşırı derecede kalın olacak ki su kaybını minimuma indirsin dedik. Bazı bitkiler tam parazit bitkiler fotosentez yapamaz. Bitkileri sınıflandırırken iletim demetlerinden, tohumdan, polenden, çiçek, kozalak gibi yapılardan ve meyve oluşumundan yararlanırız dedik. Evet, burayı da bitirdik. Bir mola verin, çayınızı kahvenizi tazeleyin. Sonrasında Barış Hocanızın en hayran olduğu alem, mantarlar alemine giriş yapacağız.